Merhabalar, ben Ercan Kandemir. Bu videomda size dernek nasıl kurulur, dernek kurmak için neler gereklidir onları anlatacağım. Dernek kurmak da aslında bir kültür işidir. Toplumumuz dernek kurma kültürünü yeterli düzeyde edinirlerse gerçekleştirmek istedikleri amaçlara, topluma yararlı amaçlara daha kolay ulaşabilirler. Türkiye'de belli başlı amaçları gerçekleştirebilmek için devletimiz kanuni olanaklar oluşturmuştur. İmkanlar oluşturmuştur. Vatandaşlarımızın dernek kurmak, siyasi parti kurmak, vakıf kurmak gibi bazı imkanları ve amaçlarını gerçekleştirebilmeleri için bu kuruluşların yarattığı kanuni olanaklardan yararlanma hakları bulunuyor. Örneğin bir dernekte toplumsal amaçları gerçekleştirebilmek için insanları bir araya toplayabilirsiniz. Bu amaçları gerçekleştirebilmek için bu kuruluşların sağladığı bağış toplama, kermes etkinlikleri oluşturma gibi etkinlikleri daha kolay yapabilirsiniz. Resmi bir kurumu ziyaret ettiğinizde ve amaçlarınız için imkan talep ettiğinizde resmi bir topluluk olduğunuz için itibarınız daha da yüksek olacaktır o kurumlar karşısında, o insanlar karşısında. Bazı amaçları bireysel olarak gerçekleştirmek, resmi kurumlardan talep istemek zor, bazen imkansız hale de gelebilmektedir. Ama kuracağınız resmi bir toplulukla beraber bu bazı durumlar çok daha kolay hale gelecektir. Ülkemizde vatandaşlarımızın birçoğunun toplumda gerçekleştirmek istediği amaçları vardır. Hepimizin vardır. Ancak bunları gerçekleştirebilmek için neler yapabileceklerini, dernek kurmayı düşünenler ise bir derneğin nasıl kurulabileceğini bilememektedirler. Ancak dernek kurmak sadece birkaç adımdan ibaret. Tabii bunun arka planında yer alan insani ilişkiler bakımından bazı zorluklar vardır. Ancak dernek kurmak ihtiyacı hissedip uygulamak isteyenler için elbette bu zorlukları halkla ilişkiler meselesinde, insanları bir araya toplama meselesinde ki zorlukları aşmak elbette imkansız olmayacaktır. Şimdi bir dernek nasıl kurulur ve bir dernek kurmak için neler gereklidir onları anlatmaya başlayalım. İlk önce bir amaç gereklidir. Amaçsız bir dernek kurmak aslında kanunen de mümkün değildir. Birazdan tüzüğü gösterdiğimde onu anlayacaksınız.
Ama hatta amacınız şu bile olabilir. Amaçsızlara amaç kazandırma derneği. Böyle bir dernekle örneğin amaçsızlara umut aşılayacak yollar bulmaya çalışabilirsiniz. İkinci olarak da derneği kurabilmek için en az 7 kişi gereklidir. Derneğinizin amacına göre derneğinizin hitap edeceği insan hinterlandı geniş ise işleriniz daha da kolaylaşacaktır. İlk olarak 7 kişiyle derneğinizi kurabilir. Daha sonra üye sayınızı da artırabilirsiniz. Şimdi bazı hususlar da var. Onları da size aktarayım. Dernek kurucuları arasında tüzel kişiler bulunursa, örneğin başka bir dernek veya bir kurum dernek kurucuları arasında olmak isterse, bu tüzel kişilerin ünvanı, yerleşim yeri ve kuruluş belgesi ile tüzel kişiliklerin organları tarafından yetkilendirilen gerçek kişi de belirtilmek kaydıyla bu kuruluşların belirteceği, yetkilendireceği kişi belirtilmek kaydıyla bu konuda alınmış o kurumun, kuruluşun veya derneğin almış olduğu bir adet karar örneği gerekiyor. Kurucular arasında yabancı dernek veya dernek, vakıf dışında kar amacı gütmeyen kuruluşlar bulunması halinde bu tüzel kişilerin derneklere kurucu olabilmesine dair İçişleri Bakanlığı'nca izin verildiğini belirten dernek kurucuları tarafından imzalanmış bir adet yazılı beyan gerekiyor. En son kurucular arasında yabancı uyruklular varsa bunların Türkiye'de yerleşme hakkına sahip olduklarını gösterir belge örnekleri de gerekiyor. Üçüncü adımımız ise derneğimizi kuracağımız uygun bir yerleşke gerekiyor. Bir adres gerekiyor. Dernek için resmi bir adres göstermek zorundasınız. Eğer şimdilik buna imkanınız yoksa, bir yer kiralama imkanınız yoksa derneğin adresini kendi evinize de gösterebilirsiniz. Ancak resmi yetkililer derneğinizi denetlemeye gelebilir, gelecektir de. Bunun için o yetkililerin evinize girmesine, ondan sonra o dernek belgelerini denetlemesine müsaade etmeniz gereklidir. Eğer eviniz müstakilse, yani sadece siz yaşıyorsanız bunda sorun yok. Yani adresinizi gösterebilirsiniz ama bir apartman ise bir dairelerde oturan her aileden imza almak zorundasınız. Bunu da muvafakatname ile halledebiliyorsunuz. Ben videonun altına da bu Belgelere nasıl ulaşacağınızı göstereceğim. Orada linkler koyacağım. Bu muvafakatnamede şuraya işte adres yazıyorsunuz. Daha sonra bu bölüm boş olacaktır. Derneğinizin ismini yazıyorsunuz. Tarihi atıyorsunuz. Sonra oranın, o dairenin adresi, TC kimlik numarası ve telefon numarasını, bu mülk sahibinin, oradaki oturan kişinin isim ve soy ismini yazıyorsunuz. Bu meseleyi, muvafakatname meselesini o şekilde hallediyorsunuz. Ondan sonraki adımda muvafakatnameyi hallettikten sonra bir tüzük hazırlamak gerekiyor. Bunun için bir kolaylık var aslında. Sivil Toplum Kuruluşu sitesinde, siviltoplum.gov.tr sitesinde, bu site İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne ait. Burada arama bölümüne hemen tüzük yazıyoruz. Evet, aranıyor şu anda. Burada ilk çıkan sonuçlara bakıyoruz. Tüzük ve ekleri kısmına tıklıyoruz. Burada bildirim ve ekler var. Derneklerle alakalı bazı belgelere, gereken belgelere buradan da ulaşabilirsiniz. Daha sonraki işte etkinliklerinizde belge lazım olduğu zaman. Şimdi burada şubesiz dernek tüzüğü var. Bir de şubeli dernek tüzüğü var. Benim size önerim şubeli dernek tüzüğü oluşturmanız. Burada hazır taslak var zaten. Neden şubeli dernek tüzüğü oluşturmalısınız? Eğer derneğiniz çok büyükse, örneğin İstanbul'a derneğinizin merkezini kurdunuz. Atıyorum Kocaeli'de derneğinize daha fazlaca üye olmak isteyenler var, üyeler var. Oraya Kocaeli'ye işte Amaçsızlara Amaç Kazandırma Derneği Kocaeli Şubesi kurdurabilirsiniz. Bu sayede rahat bir şekilde. Şubeli dernek tüzüğüne tıkladıktan sonra burada açılan şubeli dernek tüzüğü linkine tıklıyoruz ve tüzüğümüz iniyor. Daha sonrasında tüzüğümüzü hazırlamamız gerekiyor. Burada şubeli dernek tüzüğünün ilk olarak işte atıyorum amaçsızlara Amaç Kazandırma Derneği Tüzüğü. Şimdi buraya da derneğin adını yazıyoruz. Derneğin adı Amaçsızlara Amaç Kazandırma Derneği diye. Burada derneğin merkezini hangi ilde bulunuyorsanız veya ilçede bulunuyorsanız onu yazın. Buraya şunu yazmayın bence, size önerimdir. Buraya derneğin tam adresini yazmayın. İşte Trabzon ili, işte ne diyeyim, Kahramanmaraş Sokak No 13 falan yazmayın. Buraya sadece Trabzon veya derneğinizin merkezi hangi ilçede bulunuyorsa, örneğin Trabzon Şalpazarı diye yazın. Çünkü yarın öbür gün derneğinizin adresini değiştirdiğiniz zaman tüzüğü de, burada tüzükte de değişiklik yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden buraya sadece il ve ilçeyi yazın. Daha sonra buraya da derneğinizin amacını yazın. Dernek amaçsızlara amaç kazandırmak amacıyla kurulmuştur. İşte devamında dernekçe sürdürülecek çalışma konuları ve biçimleri yazıyor. Siz buraya ekleme yapmak isterseniz veya buralarda değişiklik yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yapmasanız da yani bu şekliyle yeterlidir aslında. Buraya dernek faaliyet alanı diyor. Hangi alanlarda, nerelerde faaliyet göstereceksiniz? Onları yazarsınız. Tasfiye işlemleri kısmında burayı kesinlikle atlamayın. Tasfiye işlemleri kısmında tasfiye halinde yazar. Bunun devamına derneğinizin ismini yazmanız gerekiyor. Amaçsızlara Amaç Kazandırma Derneği şeklinde burayı tasfiye işlemleri kısmında doldurun. Burayı kaçırmayın. Sonrasında aşağı indiğimiz zaman burada geçici yönetim kurulu üyelerinin, yani derneğin kurucularının adı ve soyadı yer alması gerekiyor. Sırasıyla adı ve soyadını buraya yazın. Daha sonra buraya herkes imzalarını atması gerekiyor. Ayrıca bu tüzüğü çıkarttıktan sonra, çıktısını aldıktan sonra her bir sayfasını tüm kurucu üyelerin imzalaması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız kaymakamlığa veya valiliğe gittiğiniz zaman sizden bunu isterler. Bütün kurucular burayı imzalayacak. Ayrıca her sayfayı da tek tek imzalayacaklar. Ek iki belgemiz var. Ben videonun altına işte bunların linkini koyacağım. Bu ek 2 belgesi kuruluş bildirimidir. Bu kuruluş bildirimini mutlaka doldurun. Hangi ilin valiliğine veya kaymakamlığına ise orayı yazın bu başına.
Daha sonra buraya yine derneğin ismini, bu boş alanları doldurun. Derneğin adı, yerleşim yeri adresi. Burada amacı, tüzükte yazdığınız amacı buralara yazın. Burayı sivil toplumla ilişkiler birimince, yani o dernek tüzüğünü vereceğiniz kişi dolduracak burayı. Bize lazım olan şu kısımları doldurmak. Daha sonra kurucuları buraya yazmak. Kuruculara tek tek işte kaç kişi ise, 7 kişi ise, 8, 9, 10 kişi ise buraya yazıp bu bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Daha sonra tebligat listesi var. Burada yazışma ve tebligata almaya yetkili kişilerin iletişim bilgileri ve imzaları gerekiyor. Örneğin buraya başkanın adını soyadını yazdınız. Başkan olmazsa kim işte kaymakamlıkla, valilikle yazışacak dernekle alakalı. Oraya diğer kurucuların ismini de derneğe üye olanların ismini de orada birkaç kişiyi, işte 2 kişi ise 3 kişi ise yazın ki sizin bir işiniz çıktığı zaman sizin yerinize buradaki yetkili kişi derneğiniz adına resmi işlemleri resmi kurumlarla gerçekleştirebilsin. Dernek kurma işlemlerimiz bu kadardı. Siz de bu videodan yararlanarak derneğinizi oluşturabilirsiniz ve güzel amaçlarınıza umarım ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Size iyi şanslar diliyorum.